Evde Yemek kanalından herkese merhabalar sevgili takipçilerim. Bugün nar gibi kızaracak tavuklar, tavuk bonfileleri baharatlayıp mısır unu ve beyaz una bulayıp nar gibi pişireceğim. Dışarıdaki orijinal tavuk lezzetlerinden olacak. Ve ayrıca yanına nefis çıtır patatesler kızartıyorum. Ve bunların yanı olmazsa olmazımız dondurucudan çıkardığımız, önceden hazırladığımız malzemeleri, pizzaları pişireceğim. Ben böyle pizzaları açıyorum. Pizza hamurunu daha önce vermiştim. Üzerine elimizdeki malzemelerden biber, kaşar, salam, sucuk, sosis ne varsa elinizde. Mısırım yoktu, koyamadım. Bu nefis lezzetli pizzaları böyle çıkarıp yapmak istediğimde yapıyorum. Şimdi bunu fırında pişireceğim. O sırada patateslerim güzelce kızardıktan sonra tavuklarımı pişirmeye başlayacağım. Önce patatesleri hızlı bir şekilde pişeceği için patateslere öncelik verdim sevgili takipçilerim. Bugün menü harika. Bu lezzetli tarifi yapabilirsiniz. Cuma günleri okulların son günü olduğu için esnek, çocukların sevdiği, mutlu olacağı tarifler seçmeye çalışıyorum. Cuma günü ben oğluma bırakıyorum o yüzden. Şimdi patateslerimizin bir 10 dakikası var sevgili takipçilerim. Sizler o sırada Evde Yemek kanalına gelerek abone olmayı unutmayın. Abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Birazdan patatesler pişince tekrardan göstereceğim. Evet, patateslerimiz güzelce pişti. 7'den 70'e, yaşımız kaç olursa olsun en çok sevdiğimiz yiyecek. Küçükken hepimiz, herkes birer kez olsun tabaklardan annelerimiz pişirirken, anneannelerimiz pişirirken birer tane kaçamak yapmıştır. Şimdi de sıra geldi sevgili takipçilerim. Baharatlı, kaju baharatlı, mısır unu ve beyaz una bulanmış nefis bonfileleri nar şeklinde kızartmaya dışarıdaki orijinal kızarmış tavuklardan yapıyoruz. Evet sevgili takipçilerim, çıtır, kaju baharatlı, nefis tavuklarım mısır unu ve beyaz unu bulanıp dinlendikten sonra kızgın yağda pişiyor.
Patateslerim de şöyle pişti, hazır. Yanına da tavukları pişirip ekleyeceğim. O sırada fırınım ısınıyor. Pizzalarımı da birazdan koyacağım. Yemek saatine yakın koyayım ki sıcaklığı yerinde olsun. O yüzden onu en son koyacağım. Zaten o 10 dakikada olduğu için o sorun değil pişmesi. Fırındayken bile çekim yapabilirim. Sevgili takipçilerim, nefis tavuklarım pişerken ilk parti pişti. Şöyle gösteriyorum. Üzerlerine birazcık sıcaklığıyla içine çeksin diye kaju baharatından serptim. Dün bir tane takipçim, sevgili abonem, nereden bulduğumu sordu, oraya yazdım. Umarım okumuştur. Bir de bunların yanına sesimden de anlaşılacağı gibi hafif bazılarım biraz rahatsız. Ben de önceden hazırlayıp koyduğum, dondurucuya koyduğum işkembe nefis bir çorba haline getirdim. Kremalı işkembe çorbası yaptım. Önceden küçük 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 doğrayıp kaldırmıştım. Marine edip siz de böyle kremalı bol sarımsaklı işkembe çorbasını yapabilirsiniz. Tereyağda sarımsakları kavurup işkembe parçacıklarını koyarak nefis kremalı işkembe çorbası hazırladım. Bugünkü menüm işkembe çorbası, nefis kızarmış kaju baharatlı tavuklar, tavuk dilimleri, çıtır patates, çıtır tavuklarım böyle. Bir cuma günlerine özel çocukları mutlu eden hafta sonu iple çektikleri en sevilen menü pizza. Siz de benim gibi boş vaktinizde pizzalarınızı hazırlayıp elinizdeki evdeki imkanlarınızla, malzemelerle nefis pizzalarınızı yapabilirsiniz. Tamamen sizin yaratıcılığınıza kalmış. Kaşar rendelenmiş peynir, sucuk, salam, zeytin, biber, mısır, yani elinizde ne varsa ben böyle yapıp yapıp yağlı kağıtların arasına sararak streçli filmle dolaba kaldırıyorum. Canımız istedikçe böyle yapıyoruz. Herkese güzel bir fikir olsun istedim, paylaşmak istedim. Püf noktalarıyla tüm tariflerimi paylaşıyorum. Hiçbir tarifimi saklamıyorum. Geriye dönük sorduğunuzda da elimden geldiğince sevgili takipçilerimi cevaplandırmaya çalışıyorum. Bazen o anda göremezsem gece mutlaka akşam yazıyorum. Şimdi sevgili takipçilerim, çıtır Nar gibi kızarmış kaju baharatlı nefis tavuk parçaları, tavuk dilimleri. Bonfile tavuk kullanıyoruz kemiksiz yaparken. Bir de şöyle sevgili takipçilerim, baharatlı patates, nefis kremalı işkembe çorbası ev usulü. Bir de şimdi fırınım ısındı, pizzalarım pişecek. Üçünü toplu göstermek istedim. Bugünkü lezzetli menümüz böyle. Siz de boş zamanınızda pizzalardan birkaç tane fazla hazırlayıp canınız istedikçe yapabilirsiniz. En azından evde kendiniz üretmiş olursunuz sevgili takipçilerim. Pizzaları kendim yapıyorum. Evinizdeki dilediğiniz malzemelerle yapabilirsiniz. Hemen şimdi fırına koyuyorum. Fırındaki halinde çekeceğim. Evet sevgili takipçilerim, pizzalar pişti. Çıtır kaju baharatlı tavuk bonfileler, tavuk parçaları ve patatesler. Bir de kremalı ev işkembe çorbası. Herkes şimdiden afiyet olsun. Evde Yemek kanalına gelerek abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Afiyet olsun. Emeğim için lütfen videoyu sonuna kadar izleyin ve abone olmadan çıkmayın. Tek ricam budur.